Merhabalar arkadaşlar. Anamnesis Tarot'a hepiniz hoş geldiniz. İki tane destemiz olacak. Haftalık zamansız bir deste seç açılımı yapacağız. Destelerinizi seçin. Birinci deste bu, ikinci deste de bu arkadaşlar. Ben de o sırada kartları karayım. Evet, birinci desteyle başlıyorum. Evet, bakalım birinci desteği seçenlerin bu hafta nasıl geçecek? Evet. <clears throat> Birinci desteği seçen arkadaşlar, haftaya şöyle başlıyorsunuz. Kupa Kraliçesi ile duygusal olarak aslında gayet iyi hissediyorsunuz ama zihinsel olarak bu kart sekizliydi sanırım. 4, 8, evet. Kılıç sekizlisi. Evet, duygusal olarak iyi olsanız da zihinsel olarak sanki böyle kendinizi biraz kapana kısılmış, kısırılmış, böyle zihinsel olarak böyle hafif kurban psikolojisinde olabilirsiniz. Karşınızda da bir kişi var. Değnek kraliçesiyle çıkıyor bu kişi. Bu kişi sevgiliniz olabilir, iş arkadaşınız olabilir, normal bir arkadaşınız olabilir. Hani neye niyet edip açtıysanız o olsun ya da hani gündeminizde ne varsa o kişidir büyük ihtimalle. Değnek kraliçesi ile karşıdaki kişi zannediyorum bir noktada inat ediyor ve sizin bence ona gösterdiğiniz o duygusal davranışları ve durumları çok da görmek istemiyor ve görmezden geliyor sanki. Yani onun istediği şey duygu değil ama siz ona sanki duygu veriyormuşsunuz gibi görünüyor burada sevgili birinci deste. Yani sizden istediği şey duygu değil bu karşıdaki kişinin. Ama siz ona duygu veriyorsunuz. Sizden istediği şey ne olabilir? Yani sizden duygu yerine daha çok işte harekete geçmek, işte heyecanlı şeyler, arzu dolu şeyler isteyebilir. Seni seviyorum değil de işte seninle şunu yapmak beni heyecanlandırıyor gibi şeyler.
Olaylar şöyle gelişiyor aranızda. Öncelikle bence ikiniz de sakin bir döneminizdesiniz. Yani sakin başlıyorsunuz haftaya olaylar gelişirken. Yani ikinizin sanki öyle karşılıklı bir kapışması var. Böyle ikiniz de böyle dinlenme modundasınız haftaya ilk başladığınızda. Sonrasında karşılaşıyorsunuz ve karşılaştığınızda sanki işte sen bana bunu vermiyorsun, sen de bana bunu vermiyorsun deyip böyle bir hararetli bir tartışma çıkıyor sanki aranızda. Ve en nihayetinde birbirinizi hangi konularda kandırdıysanız artık bırakıyorsunuz. Yani sonuç olarak bu ilişki bir noktaya geliyor ve sonlanıyor olarak görünüyor arkadaşlar. Kupa sekizlisiyle siz diyorsunuz ki tamam kardeş diyorsun, sen istemiyorsan benim sana verdiğim kupayı okey ben gidiyorum. Gidiyorum ben yani tamam. Kendimi kandırmaya gerek yok diyorsunuz ve hani bu karşı tarafınızdaki kişi her kimse ona bir nokta koyuyorsunuz. Bu bir arkadaş olabilir, sevgili olabilir, aile olabilir. Ama hani değnek kraliçesiyle şöyle bir kişi. Duygular değil de daha çok böyle hareketli, arzulu, böyle dediğim dedik bir noktada inatçı biri gibi görünüyor burada. Tam diyorsunuz ve noktayı koyuyorsunuz sevgili birinci desteği seçenler ilişkiye. Şimdi ikinci desteğe geçelim. Evet, ikinci desteği seçenler sıra sizde. Şimdi sizin için kartları karıştırıyorum. Bakalım size neler çıkacak. Bakalım netleyecek mi? Evet, netledi. Niye netleme ayarları bozuldu bunun? Hı, evet. Bakalım o sizin için değil ama karşınızdaki şey için ciddi bir süreç. Vay. Karşınızdaki kişi için gerçekten sevindim. Güzel yani bu bir şey de olabilir. Yani bir iş falan da olabilir. Bakalım.
Çok güzel. <laughs> Evet, ikinci desteği seçenler. Haftaya siz Kılıç Kraliçesi moduna giriyorsunuz. Yani nasıl? Böyle şöylesiniz. Bazı kararlar alınmış. Bazı kişilere karşı daha sert, işte duygular böyle bir kenara bırakılmış ve sadece saf, salt bir akılla bütün herkesin böyle önüne çıkıyorsunuz, karşısına çıkıyorsunuz ve elinizde bir kılıç var. Yani şöyle, canını sıkanın kafasını keseceğim modundasınız bu hafta. Ve aynı zamanda zihinsel olarak da bir yolculuk yaptığınızı düşünüyorum. Yani buradan kastettiğim şey nedir? Belli başlı konulara dair bazı düşünceleriniz vardır ve artık o düşünceleri bırakıp farklı bakış açılarına doğru gidiyorsunuz gibi görünüyor. Siz bayağı zihinsel bir sürecin içindesiniz bu arada. Karşınızdaki şey bence bu bir şey, yani bir iş olabilir, bir hani ilişki ise de hani ilişki, yani insan değil, hani <laughs> sevgiliniz gibi bir şey değil. Bu bir şey karşınızdaki, hani insan olarak değil, hani konu olarak işte ilişki, aile, iş, kariyer, okul gibi bir şey karşınızdaki. Mahkeme ve güneş kartıyla artık bence kılıç kraliçesi olmanızdaki sebep de bu gibi görünüyor. Karşınızdaki şey artık mahkeme ve güneş kartıyla bir sonlanma içerisinde, yani bir sona doğru gitmiş. Ve mahkeme kartıyla artık şimdi mahkeme kartıyla bir uyanışı temsil ediyor mahkeme kartı ve dedik ya bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Evet. <laughs> Şeye çarptım. Tripodu. Dedik ya bir yolculuğa çıkıyorsunuz diye ve mahkeme kartıyla bir uyanış gerçekleşiyor. Karşınızdaki o şey neyse bu sizin bilinçaltınız bile olabilir. Yani uzun zamandır böyle içinden çıkamadığınız bir zihinsel süreç bile olabilir bu sevgili ikinci desteği seçenler. Yani sanki böyle bir uyanış gerçekleşiyor ve bu uyanışta şeyi fark ediyorsunuz. Yani burada dar tabutların içinde insanlar var ve hani tabutların dört köşesi var ve bu tabutlar çok dar bir noktada.
Şey yani artık ben bu tabutun içinde olmak istemiyorum. Yani daha çok bu düşünceler üzerinden gidiyor. Ben artık bu düşünceyi düşünmek istemiyorum. Ben artık, örnek verelim. Ben artık olumsuz şeyler düşünmek istemiyorum. Beni sıkıyor, boğuyor, daraltıyor. Ben negatif insanların yanında da kalmak istemiyorum diyebilirsiniz. Ya bunun gibi bir şey anlatmaya çalıştım. Kendinize göre alabilirsiniz ve güneş kartıyla yeniden bir doğuş. Önce uyanış, sonra ardından yeniden bir doğuş gerçekleşiyor sizin için ve işte bunun sonucunda siz de bir yolculuğa çıkıyorsunuz ve artık kılıç kraliçesisiniz. Öncesinde neymişsiniz çok merak ettim ya, bir kart seçmek istiyorum. Öncesinde tılsım prensiymişsiniz sevgili arkadaşlar. Yani öncesinde böyle bir şeylerin olması için emek veren, çalışan, çabalayan, birçok şeyin böyle hani ağır ağır gitmesini söyleyen, sabreden ama artık sabreden taraf olmak istemiyorsunuz. Direkt elinizdeki kılıçla şey yani yakıp yıkabilecek güce geliyorsunuz. Yani sizi tekrar bu tabutun içine sokmaya ve sıkıştırmaya çalışan herkesin sanki böyle boğazını kesecekmişsiniz gibi. Tabii metafor olarak kullanıyorum bunları. Gerçekte değil. Evet, olaylar şöyle gelişiyor. Siz artık böyle bir sürecin sonuna geliyorsunuz ve bu süreç şeyle ilgili. Yani bir şeyi arzuluyorsunuz, tamam mı? Bir şeyi çok istiyorsunuz. Ve onun için planlar, planlar, yani buradaki adam gibi, yani bu adam dağın tepesinde ve işte karşıya bakıyor ve karşıyı nasıl geçeceğini düşünüyor. Siz de aynen öyle. Bir sürü planlar, planlar ve planlar yapıyorsunuz ve en nihayetinde bir karar alıyorsunuz. Ve kararı aldıktan, yani bu karar vakti geliyor. Kararı aldıktan sonra da Kılıç Kralı şeklinde çıkmışsın. Kılıç Kralı şeklinde bir karar alma. Yine hani Kılıç Kraliçesi ve Kılıç Kralı yine aynı şekilde keskin ve duyguların, yani hemen hemen birbirine benzer kartlar olduğu için şey derim yani yine bu uyanıştan sonra hani gelmiş muhtemelen bir aydınlanma yaşamışsınız kısaca ikinci deste, yani uzatmaya çok gerek yok meseleyi. Bir aydınlanma yaşıyorsunuz ve o çok arzuladığınız şeye gitmenin yolu tılsım prensi olmak değil de sanki işte yavaş yavaş ve sabırlı olmak değil de şey gibi sanki ben onu istiyorum, alacağım ve bunu düşüncelerinizle yapacaksınız. Ya şöyle, Bazı insanlar emek vererek bir şeylerin alacağını düşünür. Siz de önceden ben emek vereceğim ve bu emeğimin karşılığını alacağım diye düşünmüşsünüz. Ama şimdi şeyi fark ediyorsunuz. Aslında emekten de önce benim tam olarak bu istediğim şeylere ulaşmam için onları hayal etmem gerekiyor ve hayalimin sonucunda o şeylere ulaşacağım. Yani bunun daha zihinsel bir süreç olduğunu fark etmişsiniz. Meselenin pek de emekle ilgili olmadığını görmüşsünüz sanki. Ve en nihayetinde sonuç olarak Aşıklar kartı ve kupa üçlüsüyle o çok istediğiniz şeye doğru, yani şey ile ilgili böyle hoş bir şey gerçekleşiyor. Yani sizin için bu hafta önemli bir hafta. Zaten Plüton da 29 derecede artık kapanışta arkadaşlar. Sizin için güzel şeyler oluyor. Yani kriz derecesinde Plüton ama Oğlak'ta sizin için güzel şeyler oluyor demek ki. Sevindim adınıza. En nihayetinde kendinizi böyle ait olduğunuz, yani şu kupa üçlüsünden aldığım vibe, kendimi işte evet en sonunda ait olduğum ortamdayım, ait olduğum arkadaşlarla birlikteyim ve işte çok sevdiğim şeyi yapıyorum derken buluyorsunuz kendinizi. Evet, güzel çıktı. Umarım her şey gönlünüzce olur. Beğenip yorum yapmayı unutmayın sevgili ikinci deste. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.